Evet kıymetli izleyicilerimiz, konuklarımızı Marble 30. Marble Fuarı'nda almaya devam ediyoruz. Şimdi de Akdeniz sahillerine ulaşacağız. Batı Akdeniz İhracatçılar Birliği Başkan Yardımcımız ve aynı zamanda Isparta Mermerciler Dernek Başkanımız Sayın Mustafa Küçükyaman'la birlikteyiz. Evet Mustafa Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Evet, Batı Akdeniz'de bir gelişme var yani. Madencilik ve turizmi yan yana götürmeyi başaran nadir bölgelerimizden bir tanesisiniz. Bizim zorluklarımıza göre, Anadolu'daki zorluklara göre sizin biraz daha zorluklarınız var. İsterseniz öncelikle sizi tanıyarak başlayalım. Maden sektörüne Mustafa Küçükyaman ne zaman girdi, kimdir, Batı Akdeniz İhracatçı Birliklerindeki görevleriniz nelerdir? Bunları bir alalım.
Tabii ki, memnuniyetle. Ben Mustafa Küçükyaman. 44 yıldır ticaretin içinde ve 20 yıldır da madencilikle uğraşan, üretim, istihdam, ihracat için mücadele veren Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Şu anda Batı Akdeniz İhracatçılar Birliği Başkan Yardımcılığı görevini sürdürmekteyim. Kendim de madencilik yani mermercilik yapmaktayım 20 yıldır. Bölgemizde birliğimiz Batı Akdeniz İhracatçılar Birliği, Isparta, Antalya ve Burdur illerini kapsayan, Batı Akdeniz'i kapsayan bölge birliğidir. Birliğimizde 25 tane ihracat sektörü bulunmaktadır, kalemi bulunmaktadır. İhracat sektörlerinde birinci sırada Antalya'da turizm gelmekte, Isparta'da yaş meyve zepsecilik gelmekte. Düzeltiyorum, Antalya'da da yaş meyve zepse birinci sırada, Isparta'da yaş meyve zepse birinci sırada, madencilik ikinci sıradadır. Burdur ilimizde ise madencilik birinci sıradadır ihracatta. 2024 yılında bu veriler ve 2025 yılının ilk çeyreği fark değişkenlik arz etmektedir. Tabiri caizse bizler ithalata dayanmayan bir ihracat kalemi sektördeyiz, yani kalemindeyiz. Mermercilik %99'u yerli, ithalatı %1,1,5 falandır herhalde. Diğer sektörler ithalata da bağlıdır. Onun için biz yerli kaynaklarımızın ihracatıyla uğraşan, tabiri caizse ekmeğimizi taştan çıkarmaktayız.
Peki Mustafa Bey, sizin TİM'de, Türkiye İhracatçılar Meclisi'nde, aynı zamanda İMİB tarafından ortak üç birlik olarak Ege İhracatçı Birlikleri ile birlikte devam ettirdiğiniz Turkualite isimli bir projemiz var. Siz de bunun proje ortaklarından birisiniz.
Evet, paydaşlar.
Biraz ondan da bahsedebilir misiniz?
Tabii ki bizler Turquality programları çok önemsiyoruz ve önemli de. Özellikle doğal taş sektöründe yönetim kurulundan bir arkadaşımız birinci derece onunla ilgilenerek faaliyetlerine katılmakta ve temsil etmektedir. Çünkü Turquality programı dünyada sektörü tanıtmak, detaylandırmak ve tercih ettirme noktasında önem arz etmektedir. Turquality programı iyi gidiyor bölgemizde ve ülkemizde. Buna destek de veriliyor ilgili bakanlıklar sağ olsunlar. Turquality programlar yurt dışında gerekli faaliyetler, fuarlar, sunumlar yapılmaktadır. Bu konuyla ilgili bir yetkili yönetim kurulundan bir arkadaşımız yetkilendirilmiştir zaten.
Evet, biraz da genel sorulara girmek istiyorum.
Tabii ki.
Mermer sektörünün 2024 ve 2025 yılını değerlendirmeniz gerekirse 2024'e nasıl bakıyorsunuz? 2025 nasıl geçecek?
2024 yılında bizim bölgemizde özellikle daha has ve taze ve doğru bilgilere sahibim, güncel bilgilere. 2024 yılında maden sektörü bizim genel olarak bölgedeki ihracatımızı korurken 1.2 bir büyümeyle bizim için hiç yeterli olmayan bir rakam bu tabii 1.2, %1.2 büyüme bizim için hiç yeterli değil. Ama bölgemizde madencilik detayına inersek, madencilikte Burdur ilimiz %9'luk büyümeyle 2024 yılını 2023'e göre kapatmıştır. 2024'te Isparta ilimiz %12 küçülmeyle kapatmıştır. Antalya ilimizde %1.2'lik yine 1.3'lük falan bir büyümeyle korumuştur mevcudiyetini. Ama son 2025 yılında özellikle Burdur ilimizde bizim de sevindiğimiz %9'luk artış 2025 yılının ilk çeyreğinde maalesef ki %-9'da küçülmeyle devam etmektedir. Sektörümüz maalesef ki özellikle blok ihracatımızın %80'lere varanını Çin'e yapmaktayken bu Çin'e blok ihracatı malum sektördeki arkadaşlar ve sektör temsilcilerimizin de bildiği üzere %50 azalmıştır. Çin Xiamen fuarına katılındı zaten geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz ay. Maalesef ki orada da beklenen bir volüm bulunmadı. Çünkü bizi bekleyen Çin'deki kendi ocaklarının açmış olmaları, bunun yanında Çin'in bu Türkiye'den almış olduğu mermer bloğunu işleyerek, yani ebatlayarak hemen hemen %50'sini kendi ülke içinde yapıda kullanırken, inşaatlarında kullanırken Çinli yetkilinin yaptığı açıklamaya göre Çin nüfusu 1,5 milyar, 2,5 milyar konutun olduğunu beyan etmektedir. Dolayısıyla blok ihracatı bizim Çin'de %50 oranında düşmüştür. Dolayısıyla nihai ürün ihracatımız da buna paralel bir şekilde maalesef ki daralmakta. 2025 yılının değerlendirmemize bakarsak MAPEG verilerine göre yaklaşık geçtiğimiz son 10 yılda 9 bin 10 bin civarlarında arama ve işletme ruhsatları varken yeni edindiğim bilgi, MAPEG'ten edindiğim bilgi 3900 civarlarında bir ruhsat sayısına düştüğünü görmekteyiz. Yaklaşık bunun da 700 kusur civarında arama ruhsatı, diğerleri işletme ruhsatı olarak devam etmektedir. Bizim en büyük sektörün sıkıntılarından birisi Orman Bakanlığı'yla ilgili en büyük sıkıntılarımız söz konusudur. Çünkü bunların en son 14. ve maddeler, ilgili maddeleri zaten 3 tane Batı Akdeniz İhracatçılar Birliği, Ege İhracatçılar ve İstanbul Maden İhracatçılar Birliği olarak biz yürütmeyi durdurmam, yani mahkemeye müracaat ettik. Onu bekliyoruz. Çünkü bu sorun uygulanabilirliği olmayan bir şey. 10 hektar üzerinde ocağın varsa, işletme iznin varsa, eğer 11. hektara, 12. hektara büyümen gerekiyorsa veya genişlemen gerekiyorsa bunun 10 hektarın üstündeki kadarını iade et diyor. Yani seni 10 hektarda çalıştırmayı hedefliyor. 10 hektar zaten birçok şirketlerimiz ve sektördekiler takdir eder ki 10 hektar bizim harfiyat alanımız. Birçok şirketin 10 hektar harfiyat alanını oluşturmaktadır. Bu tür sorunlarımız bizi iyice sektörü daraltmaktadır. Ve bizim sektörün maalesef ki öz eleştiri yapacak olursak dış ülkelerle, diğer ülkelerle bizim rekabet gücümüzü azaltmaktadır. Bunun yanında şunu da değinmeden geçemeyeceğim. Kur baskısı maalesef ki kurdaki gerçekler, maliyet artışlarını biz yansıtamıyoruz.
Maliyet artışı.
Amerika'ya vardığımızda bizim Türkiye'de maliyet artışlarımız %100 arttı dendiğinde burada enflasyon %5, %5'i bile verirsem ben bu işi yapamam noktasında tepkilerle karşılaşıyoruz. Onun için 2025 yılında da sektörün mevcut 2024 mevcudiyetini korursa korumayı hedefliyoruz. Bırakın büyümeyi. Ben yeterli görmüyorum tabii ki. İsterim ki maden sektörünün ihracatı 6 milyar, 6,5 milyar dolardan düştü. Daha da düşmesin, mevcudiyeti korumak hedefliyoruz. Geçtiğimiz günlerdeki yaptığımız maden sektör kurulu olarak yapmış olduğumuz Ankara'daki bir toplantıda Sayın Bakanımız, ilgili bakanlarımızdan maden ihracatının 2028 yılında yani 10 milyar dolar hedeflenmektedir. Tabii ki biz de bunu hedefliyoruz ve istiyoruz. Elimizden geleni yapacağız. Ama bu gidişle o rakamları, o hedefi tutturmamız çok söz konusu olmadığını düşünüyorum.
Açılışta da Bakan Yardımcımız bir konuşma yaptı. Biraz değinmek ister misiniz? Neler söyledi?
Bakan yardımcımız da zaten bu ruhsat bilgilerinde o da teyit etti. Geçtiğimiz yıllarda bu sayı 9-10 bin civarındayken maden ruhsatlarının şimdi 3800-3900'lere düştüğünü kendisi beyan etti. Çünkü bizim diğer ülkelere, dünyadaki madencilik yapan ülkelere, 3 ülkeden birisi Kanada'dır dünyada. Kanada'da bunlar örneklere alınabilir. Kanada'da ruhsat orman kira bedelleri, yıllık orman kira bedelleri hektar başına 5 euro, 10 euro iken bizde şu anda aşağı yukarı 10 bin doları geçti. Yani 10 bin doları, 10 bin euroyu geçti. Hal böyleyken rekabet etme şansımız her geçen gün zorlaşmakta. Bunun yanında yine sonucunu bekleyeceğiz ama ben olumlu olacağını düşünüyorum. Amerika'nın işte Türkiye'ye ihracat vergileri, ihracat vergisini %10 daha arttırmasını ben olumlu buluyorum.
Vergilere
İnşallah öyle de olur diye bekliyorum. Çünkü Çin'e ve diğer ülkelerde daha fazla artış yaptığı için Çin'den Amerika'ya ihracat artık biraz daha zorlaşacak. Orada rekabet gücümüz daha da güçlenecek diye değerlendiriyorum. İnşallah.
İnşallah bunu fiyat kırarak yapmayız yani bu rekabet.
Yani inşallah en büyük zaten bizim handikapımız o. Yani bu, bir de şunu altını belirtmek istiyorum. Bu yaratan bu bize bu taşı, bu madeni bir kullanımlık vermiş. Bir kere kullanabiliyoruz mermeri. Onun için değeriyle katma değerini yüksek bir şekilde hale getirip o şekilde kullanmalıyız ve değerlendirmeliyiz diye düşünüyorum.
Elmas da bir maden, doğal taş da bir maden.
Da bir maden, bir kullanımlık.
Evet. Son olarak neler söylemek ister Sayın Başkan?
Son olarak tabii ki bizler gün bulduğunu harcar diye bir atasözü var bizde, Türk atasözü. Bugünler geçecektir. Bugünler sektördeki arkadaşlar daralmalar var. Ama her ne kadar daralmalar olsa da bugünleri hep birlikte biz daha çok çalışarak, daha çok üreterek bunun üstesinden geleceğiz diye ümit ediyoruz. Yani sektördeki aksi takdirde rekabet gücümüz azalsa da biraz küçülerek yani bu süreci atlatacağımıza inanıyorum ben.
Varlığımızı korumaya çalışın.
Korumanın derdindeyiz. Dün öyleydi, bugün böyle. Yarın inşallah ümitlerle.
Daim.
Çünkü ümitlerin bittiği yerde teslimiyet başlar. Ben hiç ümitlerimi yitirmiyorum.
Peki, evet kıymetli izleyicilerimiz, Sayın Başkanımızla olan sohbetimiz bu şekilde. Ümidi yitirmeyelim ama tedbirli olalım ama küçülmekle olacaksa küçülelim. Fakat fiyatta rekabete girmeyelim, kaliteden ödün vermeyelim dedi. Bizden ayrılmayın. Röportajlarımız devam edecek. 4 gün boyunca, fuar boyunca hoşça kalın, dostça kalın.